Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Ee, başlamadan önce kanal içeriğinden bahsetmek istiyorum birazcık. Burada sizlere burçlar üzerinden aylık tarot açılımları yapacağım. Bu açılımlar tabii ki kolektif açılımlar olacak. Ee, her ay burçları bekleyen olaylar, işte genel durum, yaşanmış olaylar, yaşanması muhtemel olan şeyler üzerine konuşacağız. Açıkçası böyle bir kanal açma fikrim yoktu benim. Ee, biraz danışanlarımın ve çevremin de isteğiyle e, yönlendim diyebiliriz. Dolayısıyla devamlılığı konusunda henüz bir karar vermiş değilim. Ya gelen yorumlar ve talepler üzerinde devam etmeyi planlıyorum. Çünkü çok ciddi zaman ve emek gerektiren bir şey bu. Şu an için bir başlangıç yapıyorum ve devamını göreceğiz bakalım diyelim. Dediğim gibi açılımlarım aylık burçlar üzerinden olacak. Her burç için ayrı bir video planlıyorum. Bu şekilde hani izlemesi de daha kolay olacaktır sizler için. Yorumlarınız, değerlendirmeleriniz benim için çok kıymetli. Çok da lafı uzatmadan ağustos ayıyla başlayalım. Bakalım bu ay burçlarımızı neler bekliyor. Aa, bu arada yeni videolardan haberdar olmak için de abone ol butonuna basabilirsiniz. Sormak istediğiniz şeyler olursa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Ee, genel hatlarıyla bu şekilde olacak. Şimdi açılımlarımıza başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Sırada aslan burçları var. Bakalım aslan burçlarını ağustos ayı içerisinde neler bekliyormuş, neler yaşamışlar, neler olacak. Kolektifte buna niyet ederek açıyorum bu tarotu. Şöyle görünüyordur diye tahmin ediyorum. Evet. Bakalım sevgili aslan burçlarımızın hayatlarında neler oluyor, neler bitiyor. Sen gelmek istedin sanki. Evet. Şu şekilde yaparsam sanırım daha rahat göreceksiniz.
Evet, değnek altılısıyla başlıyorum. Ee, mevcut durumumuzda değnek altılısı çok güzel bir kart çıktı gerçekten. Ben bu kartı çok e, severim. Yani çok sevdiğim kartlardan birisidir. E, bu çok e, güzel bir haberi temsil ediyor. E, işlerin gerçekten çok yolunda gittiğini, çok iyi gittiğini, bir başarı kazanılmış yakın bir zamanda. E, yani çok yakın bir geçmişte olabilir, e, yakın bir gelecekte olabilir ama e, çok güzel bir başarı var burada ve bunun kutlaması var. E, fakat şöyle de bir uyarısı var. E, fakat dediğime bakmayın. E, bu uyarıyı dikkate alırsanız eğer hani siz de hiç zararsız bir şekilde içinden çıkabilirsiniz. Aynı zamanda şöyle bir anlamı da var bu kartın. Hani bir şeyleri böyle hani yaparsınız, e, bir şeyleri başarırsınız ve hani etrafınızda bir sürü insan olur böyle birden. E hani sen bunu başardın, ben sana yardım ettim veya yardım et, hani biz de varız burada, hani benim de payımı var gibisinden. E, bunlara karşı bir uyarı olarak değerlendirebiliriz aslında bunu. Ama çok güzel, mevcut durumda e, hani çok hoşuma e, giden kartlardan birisidir gerçekten. Tamamen bir başarıya doğru yürüyüş, bazı şeylerin üstesinden gelinmiş, bazı kararlar verilmiş, yapılması gereken şeyler yapılmış ve emin adımlarla artık yavaş yavaş e, hedefe doğru bir gidiş var burada. Öncesine e, bakacak olursak bu mevcut durumla alakalı iş içinde olabilir, aşk içinde olabilir. E, tekrardan söylüyorum bunu. E, geçmişten e, tanıdığımız, hani yakından tanıdığımız, daha önceki yıllardan, çok eskiden beri tanıdığımız birileri tarafından e, bir yardım gördüğünüzü e, söylüyor bana. E, belli bir destek alınarak, hani bir takım kişilerden yardım alınarak ulaşılmış bu zafere, bu başarıya. E, belki de <laughs> o yüzdendir bizim de hakkımızı ver diye <laughs> şu anda sizin etrafınızda dönüyor olmaları. Kart görünüyor mu bilmiyorum burada. Çok güzel bir ortam var. İşte e, kupaların içerisinde çiçekler var. Birbirlerine çiçek veriyorlar bu çocuklar. Bu e, duygusal anlamda baktığınızda hani eski sevgiliyi de işaret ediyor olabilir. Ondan aldığınız bir yardım veya destekle de hani bunu başarmış olabilirsiniz. Veya e, eskiden beri tanıdığınız, e, uzun zamandır görüşmediğiniz veya hani e, belli bir süre sadece hani iletişim kurmadığınız birisinden de gelmiş bir yardım sonucunda da bu duruma ulaşmış olabilirsiniz. Ama hani daha önceden yeni birisi değil, yani daha önceden tanıdıklarınızdan birisinin bir desteği var burada. Şu an için e, bulunduğunuz yerden çok hoşnutsunuz, çok memnunsunuz. E, olduğunuz yer, bulunduğunuz konum, e, bulunduğunuz konum derken hani bunu sadece şey olarak düşünmeyin. Hani bulunduğunuz bir maddi dünya olarak düşünmeyin. Duygusal olarak da hani kendinizi böyle huzurlu, mutlu hissettiğiniz bir yerdesiniz ve e, başladığınız yola, bu aldığınız zaferi devamlılığını getirmeyi düşünüyorsunuz. Hani nasıl daha e, güzel bir şekilde bunu devam ettirebilirim, nasıl en nihayetine erdirebilirim diye. Nitekim Değnek Prensesi'ne kadar, hani saraylı, bu serinin e, saraylısına kadar gelmişsiniz şu anda. Ama Değnek Prensesi'nde birazcık şey de vardır. E, Birazcık daha böyle dikkatli olma kartıdır. E, yani yapacağınız e, söylemler olabilir, atacağınız adımlar olabilir. E, bir tık daha böyle dikkatli davranmanız gerekiyor bunun devamında. Çünkü değnek prensi hani bu değneği elinde tutuyor ama pek de ne yapacağını bilemeyerek e, şey yapıyor, bakıyor. Hani bundan sonrasını nasıl devam ettirse, e, nasıl gerisini getirse, belki de birazcık desteğe ihtiyacınız olabilir bu konuda. Hani daha önce size destek olmuşlardı ve yine arkadaşlarınıza güvenebilirsiniz. Burada e, fark etmediğiniz bir durumdan bahsediyor. Siz bir şeyleri başarıyorsunuz. Evet, bir şeyleri yoluna koymaya çalışıyorsunuz. Kendi hayatınızla ilgili, işinizle ilgili, aşk hayatınızla ilgili bir takım şeyleri yoluna koyma yoluna girmişsiniz ve bu konuda da başarılı olmuşsunuz ama görmediğiniz şeyler de olabilir konusunda uyarıyor sizi. Hani dedim ya hani arkanızdan e, tutup e, bizim hakkımız nerede diyebilirler diye. Burada öyle bir şey var. Ee, bu etrafınızda biraz daha dikkatli bakmanız gerektiğini söylüyor. Evet, size yardım eden, e, eskiden gelen çok güzel arkadaşlıklarınız var. İnsanlar sizi seviyorlar ve sizin iyiliğiniz için uğraşıyorlar ama tabii ki de herkes bu şekilde bakmıyor olaya ve e, bir takım şeylerin, belki de bu zaferin hani bedelini ödettirmeye çalışacak bazı kişiler olabilir ve eğer bunun farkına varmazsanız, bunun önlemlerini almazsanız zamanında bu kaçınılmaz bir son olacak sizin için. Yani bunun bedeli bir şekilde size ödettirilmiş olacak diyebilirim. O yüzden çok dikkatli bakmanız gerekiyor. Güveneceğiniz veya konuşacağınız insanlara çok fikir alacağınız, özellikle danışacağınız insanlara veya birlikte iş yapacağınız insanlara çok dikkatli seçmeniz gerekiyor. Bununla ilgili daha fazla konuşmak istemiyorum. Bu kılıç serisinin en sevmediğim kartlarından birisidir. Burada yine dışarıdan gelecek, e, bu aslında biraz böyle romantik bir kart. <laughs> Dışarıdan gelecek bir yardımı simgeliyor. Bu sizinle duygusal bağı olan birisi olabilir. Bunu illaki şey olarak düşünmeyin. Hani illaki sevgiliniz veya eşiniz olarak düşünmeyin. Genellikle o şekildedir ama hani sizinle gönül bağı olan, dostluğu olan, sizi gerçekten hani iyiliğinizi isteyen birisinden bu konuyla alakalı da bir yardım göreceğinizi söylüyor. Yani bu konuda çok şanslısınız gerçekten. Etrafınızda sizi düşünen insanlar var. Düşünmeyenler olduğu gibi ikisinin ayrımını yapmak tamamen size kalıyor artık. Ve bu insandan alabileceğiniz, alacağınız daha doğrusu çok da güzel bir haber var. Bu yani bu alacağınız haber veya duyumdan sonra böyle duygusal anlamda bir ferahlama yaşayacaksınız. Yani ha işte evet benim de istediğim tam olarak buydu. Ben zaten bunun için bu yola çıkmıştım diyeceksiniz ve bu yolun kupa kralıyla, artık kupa şövalyesinden sonra kupa kralı, gelmek istediğiniz yere geldiniz. Bunun daha ötesi yok. Ee, hani bundan sonra artık e, önünüzde bambaşka bir yol açılacak ve onunla devam edeceksiniz anlamına geliyor. Ee, o yüzden bu yardım elini çok dikkatli seçmelisiniz ama tekrardan söylüyorum. Ee, herkes kötü niyetli değil. Evet, herkes iyi niyetli değil. Ee, Gözünüzün açık olması lazım. Etrafınıza çok iyi bakmanız lazım. Dışarıdaki kedilerimizin sesi geliyor mu bilmiyorum şu anda. Beni içeri al diye. Evet, yalvarıyor bana ama maalesef şu anda alamayacağım. Dediğim gibi kupa kralı, işte burada balığımız var. Elinde e, kupasını tutuyor. Burada gücünü temsil eden e, elinde başka bir obje var, onu tutuyor ve hani çok güzel e, ferahlık içerisinde etrafa bakıyor. Yani bütün aşamalardan geçildi, bütün yapılacak olan şeyler yapıldı. Seçimlerinizi artık çok doğru bir şekilde yaptığınızı e, düşünüyorum. Yapmalısınız daha doğrusu. E, ve bütün bu şartları sağlarsanız eğer, neyse, hedefiniz her neyse, işle ilgili olur, aşkla ilgili olur, ailenizle ilgili olur, herhangi bir durumla alakalı olur. Şu anda bunu dinlerken neye niyet ediyorsanız, dikkatli olduğunuz sürece ulaşacağınız şey o kadar güzel bir ferahlık ki, yani her şeyi arkanızda bırakacaksınız. Artık belli bir noktadan sonra onların size zarar verebilme, dışarıdan herhangi bir zarar görebilme, hem duygusal anlamda hem fiziki anlamda böyle bir şansı da olmayacak zaten hiç kimsenin. O yüzden siz gözünüzü dört açın, özellikle şu zaman dilimleri içerisinde güveneceğiniz insanları iyi seçin. Hangisi arkadaşınız, hangisi iyiliğinizi istiyor, hangisi sizi kıskanıyor diyeyim. Çünkü böyle şeyler de olabiliyor biliyorsunuz. Bunların ayrımını çok iyi yaptığınız sürece güzel bir duruma doğru gidiyor. Evet, ben çok hoşuma gitti gerçekten. Şu özellikle üst üste baktığım son iki tarot çok güzeldi. Adalet bu muhtemel sonuç ne olursa olsun, yani şöyle söyleyeyim. Üzülseniz de, ki bu duruma tabii ki de düşme, düşmemesi, yani düş, düşmemek elinizde, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Yani bunu düşmeme şansınız var, fakat sonuç her ne olursa olsun, her nasıl yollardan geçilirse geçilsin, adalet sizin için çalışıyor. Sistem sizin yanınızda. Ee, ya burada adaletin kılıcı ve terazisi var. Herkes e, hak ettiğini alacak. Buna siz de dahilsiniz. Neyi hak ediyorsanız, bugüne kadar ne için çalıştıysanız, e, neyi yapmaya uğraşıyorsanız, eğer iyiyse iyi, kötüyse kötü. Adalet her şey için işleyecek. Ee, dediğim gibi genel anlamda baktığımızda savaşlarınızın, e, mücadelelerinizin, e, yapmak istediğiniz şeylerin içerisinden çok güzel bir şekilde çıkmışsınız. Birazcık daha düşünerek, düşünceli hareket etmeniz gerekiyor. Bundan sonrasında daha iyi olabilmesi için. E, etrafınıza birazcık dikkat etmeniz lazım. Ama şöyle bir şey var. Yani etrafınıza dikkat edin derken, hani ben kendimi koruyacağım dışarıdaki insanlardan e, vesaire, işte kötücü insanlardan, kötülüğümü isteyen insanlardan derken size yardım eden insanları da gözden kaçırmamanız gerekiyor. Yani dikkatli ve akıllıca bakmanız lazım. Evet, genel anlamda söyleyeceklerim bu kadar.
Ee, bu arada bunu her e, videonun sonunda söylüyorum. Ee, şöyle sadece e, burçlarınıza bakarken sadece güneş burçlarınıza bakmayın. Yükselen burçlarınız ve ay burçlarınıza da bakın. Eğer ay burcunuzu bilmiyorsanız internette e, çok basit programlar var. Direkt arattığınızda size e, karşınıza çıkacaktır. Hepsini beraber e, yorumlarsanız eğer kafanızda daha rahat, daha net bir şekilde oturacaktır diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.